Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, nasip olursa bugünkü sohbetimizde İslam'da emri bil ma'ruf ve nehyi anil münker, yani iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak konusunu inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ilahi kitabı Kur'an-ı Azimuşşan'da Tevbe suresinde altmış yedinci ayeti kerimede münafıkların özelliklerinden bahseder. Yine aynı surede müminlerin özelliklerinden de bahseder. Tabi aradaki fark, e, münafıklar iyiliği emretmezler, kötülükten de nehyetmezler. E, Müslümanların özelliği de iyiliği emrederler, kötülükten nehyederler. Şimdi bu ilgili ayetleri inşallah okuyalım, hep birlikte tefekkür etmeye çalışalım. Tevbe suresi altmış yedinci ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurdular. Estaizu billah. El münafigûne vel münafikat. Münafık erkek ve münafık kadınlar. <clears throat> E, ne demek münafık? Ben Müslümanım diyor, ancak kalbiyle inanmamış. Yani Müslüman gözüküyor ama Müslüman değil. Bunlar Medine'de çok vardı bunlardan. Peygamber Efendimizin arkasında böyle namaz kılarlardı. Ama Peygamberimize düşmandılar. Müslümanlara düşmandılar. Ee, böyle Müslümanların zarar görmesini istiyorlardı. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Onlardan bahsediyor. Bunlar çok tehlikeli. Bunlar kafirlerden bile tehlikeli. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu münafıkları böyle cehennemde e, kafirlerle hepsini birlikte e, cehenneme atacak. Hatta e, bu münafıklar cehennemin en aşağı tabakasında olacaklar. Niye? E, kafir diyor ki ben inanmadım. E, net olarak biliyoruz bu inanmadı. Ancak e, münafık öyle değil. Münafık nasıl? Münafık ben inandım diyor. Ancak inanmamış. Dolayısıyla münafıklar pirincin içindeki, yani bu e, pilavın içerisindeki, pirinç pilavın içerisindeki beyaz taş gibidir. Allah göstermesin. Ne zaman dişimizi kıracağı, bize ne zaman zarar vereceği belli değildir. İşte münafıkların şerrinden Rabbimiz cümlemizi, ümmeti Muhammed'i korusun, muhafaza eylesin. El münafigûne vel münafikat. Münafık erkekler ve münafık kadınlar. Ba'duhum min ba'd. Onlar birbirlerindendir. Yani bunlar menfaat çıkar ilişkisinden dolayı e, bu münafıklar böyle birbirleriyle işbirliği halindedirler. Ye'murûne bil münkeri, kötülüğü emrederler. Yani münafıkların işi gücü kötülüğü yaygınlaştırmak ve yenhevne maruf ve e, bunlar da iyilikten de nehyetmeye çalışırlar. Yani münafıkların işi gücü kötülük yaygınlaşsın, günahlar yaygınlaşsın, haramlar yaygınlaşsın. Bunları teşvik ederler. E, fakat iyiliğe de engel olmaya çalışırlar. Kur'an'a engel olmaya çalışırlar. Efendim e, ibadete engel olmaya çalışırlar. Kurbana engel olmaya çalışırlar. E, nerede böyle bir iyilik vardır, hayırlı, iyi, güzel bir iş vardır, ona engel olmaya çalışırlar. Bu da münafıkların alametlerindendir. E, ellerinden geldiği kadar e, böyle e, iyi şeyleri engellemeye, kötü şeyleri de yaygın hale getirmeye çalışırlar. Rabbimiz Celle Celaluhu münafıkların bütün şerlerinden ümmeti Muhammed'i korusun, muhafaza eylesin. Demek ki bu münafık erkek ve kadınlar birbirlerinden e, kötü şeyleri tavsiye ediyorlar, yaygınlaştırıyorlar ama iyi şeyleri de efendim yaygınlaşmasın diye, e, iyi şeyler e, efendim insanlar arasında neşv-ü nema bulmasın diye iyi şeyleri de kötülemeye başlıyorlar. Daha ve yagbidûne eydiyhum, bir de onlar cimridirler, elleri sıkıdırlar. Yani o münafıklar e, Allahu Teala'nın zekat emri olsun, sadaka emri olsun, fitre emri olsun, e, infak emri olsun, böyle karşılıksız Allah rızası için verme konusunda böyle elleri sıkıdırlar, vermezler. Demek ki cimrilik münafıklık alameti. E, münafıklar da kafirlerden daha tehlikeli. Dolayısıyla cimrilik gerçekten çok kötü bir haslet ve şeytanın sevdiği ve cehennem ehlinin vasıflarından birisi. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi cimrilikten korusun, muhafaza eylesin. <clears throat> Daha ne var bu münafıkların özelliklerinden? Nesullâhe, onlar Allah'ı unuttular. Şimdi Allah yokmuş gibi yaşıyorlar. E, Müslüman gözüküyor ama Müslüman değil ve Müslümanların arasında yaşıyor ve Müslümanların aleyhine çalışıyor. Kur'an'ın aleyhine, peygamberin aleyhine, haşa Allah'ın aleyhine çalışıyor. İşte bunlar Allah yokmuş gibi hareket ediyorlar, ahiret yokmuş gibi hareket ediyorlar, hesap yokmuş gibi hareket ediyorlar. Fenesiyuhum. E onlar Allah'ı unuttu. Allah da onları unuttu. Haşa Allah unutur mu? Allah unutmaz. Yani Allahu Teala da onlarla dalga geçmiş oluyor. Yani madem siz Allah yokmuş gibi yaşıyorsunuz, ben de sizi unuttum. Yani onlara hidayet vermeyeceğini, onlara rahmetini lütfetmeyeceğini, onlara cennetini lütfetmeyeceğini Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bu onları Allah unuttu ifadesiyle bunu anlamış oluyoruz. İnnel münafıkîne humul fâsikûn. İşte bu münafıklar var ya, bunlar fasıkların ta kendisidir. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri cümlemizi münafıkların şerlerinden korusun, muhafaza eylesin. Şimdi neyi gördük bu özelliklerde? Münafık kadın ve münafık erkekler. Bunlar Medine'de ortaya çıktılar ve Peygamberimizin de Müslümanların da aleyhine çalıştılar ve Müslümanların bulunduğu her ortamda bu tip insanlar vardır. Dış görünüşlerle Müslüman gibi gözükürler ama kalbiyle inanmamışlar. Pirincin içerisindeki beyaz taş gibidir. Müslümanın ne zaman dişini kıracağı, zarar vereceği belli olmaz. Bunlardan sakınmak lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de münafıkların e, kafirlerden daha tehlikeli olduğu ve cehennemde kafirlerle beraber cehenneme atılacaklarını ve e, cehennemin de en alt tabakasına münafıkların atılacağını Rabbimiz Celle Celaluhu beyan ediyor. Çok tehlikeli insanlar. Onlar birbirlerindendir. Menfaat çıkar ilişkisi vardır. Kötülüğün yaygınlaşması için çalışırlar. Ellerine geçen bütün fırsatlarla televizyondu, filmdi, diziydi, sosyal medyaydı, efendim eğitimdi, şuydu, buydu. Ne varsa gazeteydi, efendim mecmuaydı, kitaptı, ne varsa böyle kötülük yaygınlaşsın diye çalışırlar ve iyiliğe de engel olmaya çalışırlar. Ee, onlar cimridirler. Hiç böyle fakir fukaraya vermezler. Ee, efendim zırnık bile e, böyle bir kötü ifadeleri kullanırlar. Fakir fukaranın ihtiyacını giderme konusunda, küçücük bir şey de verme konusunda böyle e, bir heyecan duymazlar. Allah yokmuş gibi yaşarlar ama Allahu Teala da onları unutmuştur. Yani hidayetinden, rahmetinden onları mahrum kılmıştır. İşte bunlar fasıkların ta kendisi olduğunu Rabbimiz beyan ediyor. Şimdi bu ayeti kerimede, Tevbe suresi altmış yedinci ayeti kerimede münafıkların e, efendim özelliklerini gördük. Şimdi Rabbimiz bunlara ne tür bir ceza verecek? Onu da hemen peşine gelen ayeti kerimede anlıyoruz. Estağfirullah. altmış sekizinci ayeti kerime Rabbimiz buyurdular ki: "Va'adallahul münafıkîne vel münafikat." Allahu Teala münafık erkek ve münafık kadınlara şunu vaat etti.
Neymiş o? Vel küffara, bir de kafirlere. Çünkü münafık kafir aynı. Bunlar ina-, inanmadıklarından dolayı aynıdırlar ama münafıklar daha tehlikeli. Kafir ben inanmıyorum diyor. Biliyoruz bu kafir. Ona göre tedbirimizi alıyoruz. Ama münafık ben Müslümanım diyor. Müslümanın kuyusunu kazıyor. Saman altından su yürütüyor. Bu çok tehlikeli. İşte Allahu Teala münafık kadın ve erkeklere ve kafirlere şunu vaat etti. Neymiş o? Nara cehenneme, cehennem ateşini. Çünkü cehennem yaratılmıştır, cennet de yaratılmıştır. E, cennet e, Rabbimizin razı olduğu kişiler, Rabbimizin emirlerini yerine getiren, Kur'an'a tabi olan, Allah'ın dediğini yapan ve Peygamberimizi örnek alanlara böyle lütfedilecek ebedi bir yer. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi cenneti hak eden kullarından eylesin. E bir de cehennem var. E cehennem de boşuna yaratılmadı. O da kötüler için, kötü kişiler için, inkarcılar için, münafıklar için, efendim e böyle e, Allahu Teala'nın emirlerini çiğneyen, isyan eden, e, fıskı fucur isteyen kimseler için. İşte Rabbimiz kafir ve münafıkları efendim cehenneme gidecekler. Rabbimiz onlara cehennemi, cehennem ateşini vaat etti buyur. Daha halidine fiha. Onlar orada ebedi kalacaklar. Şimdi ebedi ne demek? Şimdi biz dünyadayız. Öyle ya da böyle insanlar içerisinde çok büyük sıkıntı çeken birileri olsa, yani diyelim ki hasta olan birisi yetmiş sene, seksen sene, yüz sene diyelim ömrü boyunca hep yataklarda kalmış olsa bu acı verici bir şey değil mi? Yani ya makineye bağlıdır, devamlı ilaç içiyordur, iğne vurulacaktır, sızıları vardır, dinmiyordur. Acı veren bir şey. Ancak neticede yüz sene sonra bitecek öldüğü zaman. Ama ahirette böyle ölüm yok. Cennette de ölüm yok, cehennemde de ölüm yok. Cennete giren Allah'ın izniyle ebedi olarak Rabbimizin ikramlarına mazhar olacak. Ancak cehenneme giren kafir ve münafıklar için, onlar için ölmek yoktur. Ebedi olarak orada kalacaklardır diyor Rabbimiz. E, müminler için nedir? E, müminlerden günahkar olanlara Rabbimiz ya onları bağışlar, hiç cehenneme sokmaz. Ya Peygamber Efendimiz e, şefaat eder, e, onların günahlarını Rabbimiz affeder e, ya da azaplarını hafifletir, e, şefaat eder. E, ya da diyelim ki e, günahları ağır basan müminler cezasını gördükten sonra yine cennete girerler. Elhamdülillah. Yani iman sahibi olan, mümin olan kullar eninde sonunda cennete girecektir. Ancak kafirler ve münafıklar ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Hiye hasbuhum, bu onlara yeter, bu onlara kafidir. Yani e, azgıncılığı, azgınlık yapan, isyan eden, inkar eden, Allah yokmuş gibi hareket eden, haşa Allah'a kafa tutan e, o insanların e, cezası da nedir? Cezası ebedi olarak cehennemde ceza görmektir. Şimdi tabii bazen şu geliyor insanın aklına. Deniliyor ki e, ya nasıl oluyor bu iş? Yani adam diyelim ki iyilik yaptı ama kafir. Efendim bazı iyilikleri oldu. Yani niye cehenneme gitsin diye bazen insanlardan böyle bir şey geliyor. Şimdi işin özü, püf noktası şu.
Şimdi burada avizemiz yanıyor. İşte mikrofonla da konuşuyor, ses de çıkıyor. Şimdi bu avizenin ışığın için, ışığı yanması için bir kablolar bağlanmış. O kablodan geliyor. Şimdi o elektrik kablosunda şöyle bir santimlik, yani bir santimlik bir kopukluk olsa elektrik gelir mi? Gelmez. Yanar mı? Yanmaz. Ses de gitmez. Her taraf karanlıkta kalır. Şimdi küçücük, ya küçücük ne olacak? Bir şey olmaz ya, yansın elektrik. Yanmıyor işte. Ya telefon numaralarında çeviriyoruz orada. E, çevir, bir tane rakamı yanlış çeviriyoruz. Ne oluyor? Ya da eksik çeviriyoruz. E, yanlış, doğru yere ulaşabiliyoruz mu? Ulaşamıyoruz. Yanlış numara diyor. Ya bir numara eksik çevirdik, ne olacak ya, bu tele, telefon doğru yere çıksın. Çıkmıyor işte. Yani küçücük bir şey orada nasıl doğru yola bizi götürmüyor ise, elektrikte de bir santimlik bir, bir kabloda bir kesinti olduğu zaman elektrik nasıl efendim kesiliyor ise, aydınlık vermiyor ise, imanda da, Allah'a inanma konusunda da bir tane bile bir eksiklik olursa Allah göstermesin o iman olmuyor. E şimdi e, bu kafirlerin ve münafıkların imanı nedir? Allah'a inanmıyor. Kime inanmıyor? Kendisini yaratana, elini, gözünü, ağzını, dilini, efendim bağırsaklarını, ciğerlerini, efendim kalbini, damarlarını, tırnaklarını, gözünü, işitmesini, efendim duygularını, tad alma hisleri vesaire her şeyi Allah bedavaya verdi. Allahu Teala kendisine bedavaya verdiği halde Allah'ı takmıyor haşa. Kainatı yaratan, efendim eşini, çoluk çocuğunu, yuvasını, meyveleri, sebzeleri, geceyi, gündüzü, güneşi, ayı, yıldızları, dağı, tepeyi, koyunları, sığırları, efendim tavukları, mandaları, yani karınca, ne var ne yok. Her şey insan emrine verildi. İnsan bundan istifade ediyor. Sonra Rabbimizi dinlemiyor, inkar ediyor. İşte alemlerin Rabbi olan Allah'ı, onu tanımamak, onu inkar etmek cinayetlerin en büyüğü olduğundan dolayı kafirler ebedi olarak cehennemde kalacak. Allah göstermesin. İnkar etmek, inkarcı olmak, inanmamak, Allahu Teala'ya imandan mahrum kalmak gerçekten husranların en büyüğüdür. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem e, inançsızlıktan hem de kafirlerin ve münafıkların şerlerinden korusun, muhafaza eylesin. Şimdi ne oldu ayeti kerimede? Tevbe suresi altmış sekizinci ayeti kerime. Rabbimiz münafık erkek ve münafık kadınlara, bir de kafirlere cehennem ateşini vaat etti. Hem de orada ebedi kalacaklar. Hiye hasbuhum, bu onların hakkından gelir. Bu onlara yeter. Yani o ateş azabından bahsediyor. Hatta ve le'anehumullah, Allahu Teala Zülcelal Hazreti onları lanetlemiştir. Yani lanetlik çok kötü bir şey. Mesela bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir arkadaşlarla giderken devenin üzerinde birisi vardı. Devesi biraz huysuzlandı. Yani onu böyle uğraştırıyor böyle efendim e, huysuzlaşmasın, e, rahat olsun, sakin olsun diye. Deve bir türlü efendim sakinleşmiyor. E, sağa sola kaçmaya çalışıyor. Öyle yapınca adam deveye lanet etti. Peygamberimiz buyurdular ki İn o deveden dedi. İn o deveden, o deveyi bırak dedi. Niye? Çünkü o deve lanetlenmiştir. Ve gerçekten o sahabe indi o deveden ve deveyi de bıraktı. Sahabe biz o deveyi görüyorduk gibi. Kendi halinde dolaşıyordu diyor. Şimdi lanetlendiği zaman bir şeyi bir kişi böyledir. Allah göstermesin. Yani onun öyle bir zararı olur ki kişiye, negatif bir enerjisi olur ki işte onun zararından dolayı Efendimiz lanetlenmiş olan bir deveden in dedi, bırak onu dedi. Şimdi yani devede bile bu hal gösteriliyor ise bazen kişi çocuğuna lanet okuyor, karı koca birbirine lanet okuyor. Bir de bu Amerikan filmlerinden öyle bir lanet kelimeler var ki yani. Yani seni tanış, seninle tanıştığım güne lanet olsun, seni gördüğüm güne lanet olsun, seninle evlendiğim güne lanet olsun. Lanet, lanet, lanet. Hep bunlar var. E bizim çocuklar da bunları öğreniyor, gençler de görüyorlar. Bunlar da kullanıyorlar. E şimdi yani bizim küçük çocuklarımız bile bu lanet kelimeleri kullanıyor. Oysa bir Müslüman lanet kelimesini ağzına almaması lazım. Allah göstermesin. Çok tehlikeli bir şey. İşte bu o kadar tehlikeli bir şey ki madem ki sen Allah'ı tanımıyorsun, efendim e, iyiliği emretmiyorsun, kötülüğü e, yaygınlaştırıyorsun, e, cimri davranıyorsun, efendim e, sen e, insanlara karşı merhametin yok, Allah'a da inanmıyorsun. İşte sen lanetlendin diye Rabbimiz onlara lanetledi. Ve lehum azabun mugim. Bir de onlara devamlı olan bir cehennem azabını onlara vermiş oldu. Allah göstermesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi münafıklardan, münafıkların şerrinden, kafirlerden ve kafirlerin şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Şimdi bu okuduğumuz altmış yedi ve altmış sekizinci ayeti kerimelerde münafıklardan, münafıkların bir kısım özelliklerinden ve ahirette onların e, düçar olacakları muameleden, azaptan e, bahseden ayetleri gördük. Şimdi de müminlerin, yani bizlerin özelliği, yani bizde neler olması lazım, biz nasıl olmamız lazım, onları beyan eden, ahirette de o müminlerin e, Allah katındaki değerini ifade eden e, yetmiş bir ve yetmiş ikinci ayeti kerimeye görelim. Bakalım Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Tevbe suresi yetmiş birinci ayeti kerime. Vel mu'minune vel mu'minat. Mümin erkek ve mümin kadınlar. Ne demek mümin erkek ve mümin kadınlar? Allah'a inanmış, peygambere inanmış, Kur'an'a inanmış. Kur'an'da ne var hepsine inanmış. Yani şöyle yapmıyor. Ya bu çağda bu olmaz ya, bu ayet. Mesela işte bu kadınların örtünmesi. Ya bu çağda olur mu? Dese dinden çıkar. Faiz bu çağda uygulanması olmaz. İlla bu faiz alıp vermemiz lazım dese o dinden çıkar. Çünkü faiz alıp verenleri Bakara suresinde Allah ve Resulü harbi ilan etmiştir diyor Rabbimiz. Ya da Allah ve Resulü'nün faiz alıp verenlere harbi ilan ettiğinden bahseder. E şimdi Allah ve Resulü'yle savaş halinde olan bir insanın neticesi, sonucu bellidir, malum olacak.
Galip olan Allah'tır. Efendim bu çağda şu olmaz, bu çağda efendim bu olmaz deyip de e, efendim insanlar Kur'an ayetlerinden herhangi bir ayeti küçümsediği zaman, hafife aldığı zaman dinden çıkmış olur. Allah göstermesin. Dolayısıyla mümin kimdir? Kur'an'a inanandır, yüz on dört sureye inanandır, altı bin küsur ayeti kerimeye inanandır, Rabbimizin emirlerine inanandır, Rabbimizin emrettiği bütün hususlara inanan, itiraz etmeyen, hatta bir konuda Kur'an-ı Kerim o kişiye bir hüküm verdiği zaman, yani bir konuda bir anlaşmazlığa düştük, Kur'an onun hükmünü verdi, o hükümde kalbinde bir rahatsızlık duymadan onu kabul edendir diyor. Hatta Ahzab suresinde hiçbir Müslümanın Kur'an'ın vermiş olduğu bir hükümde tercih hakkı yoktur diyor. İşte iman bu. E şimdi böyle bir iman olursa Allahu Teala onu cennetine lütfedecek. Ancak böyle bir iman olmaz da lakayt bir halde olur ise, imanda efendim bir kısmına inanır da bir kısmına inanmaz, e bu ahirette kişi husrana uğrar. Yani amel defterinde ne e, salih amellerini görebilir ne de imanını görebilir. Rabbimiz Celle Celaluhu bilinçli olarak dinimizi öğrenen ve şuurlu olarak yaşayan kullarından eylesin. Şimdi mümin kadın ve mümin erkekler ba'luhum evliya ba'd. Onlar birbirlerinin velisidirler. Şimdi münafıklardan bahsederken ba'luhum min ba'z dedi. Onlar birbirlerinden menfaat çıkar ilişkileri var ama müminlerin, Müslümanların o birbirlerinin velisidir. Ne demek velisi? Şimdi biz veli dediğimiz zaman vali. Bak o da aynı şey. Vilayet. Vali bir de mesela öğrencinin velisi kim? Değil mi? Öyle diyoruz. Ne demek velisi? Bunun her şeyinden ben sorumluyum. Onun hakkında imza atmak, karar vermek bana ait diye. İşte Müslüman Müslümanın velisi olduğu zaman, yani adeta kendi nefsi için neyi istiyorsa mümin kardeşi için de onu isteyen, yani kendisi neleri istemiyor ise, hoşlanmıyor ise, zarar görecek hususlardan kaçınmak istiyorsa diğer Müslüman kardeşi için de onları isteyen demek. Yani birbirinizin velisi olmak. Demek ki Müslüman Müslüman kardeşliği, mümin kardeşliği böyle bir şey. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Müslüman kardeşliğinin şuuruna eren kullarından eylesin. Mümin erkek ve mümin kadınlar birbirlerinin velisidirler. Ye'murûne bil ma'ruf. Onlar birbirlerine iyiliği emrederler. İyiliği yaygınlaştırırlar. Ve yenhevne anil münker. Bir de çirkin olan, günah olan, haram olan şeylerden birbirlerini ikaz ederler, nehyederler. Münafıklar da nasıldı? İyiliği yasaklarlar. Sakın ha bunu yapmayın, etmeyin. İyi şeyleri çirkin göstermeye başlarlar. Ama kötü şeyleri de iyi gösterip onların yaygınlaştırılmasına çalışırlar. Münafıklarla müminlerin arasındaki fark. Daha müminin özellikleri ve yugimune salate. Onlar namazlarını kılarlar. Demek ki mümin kadın ve erkeğin en bariz vasfı neymiş? Namazlarını kılmak. Beş vakit namaz. Önemli olması, Allah günde beş vakit bunu vermez. Emretmez. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Farz bir ibadet.
Dolayısıyla bunu ailece kılmamız lazım. Yani sadece anne kılsın, koca kılmasın olmaz. Sadece koca kılsın, anne kılmasın olmaz. Yani ikisi de kılacak, çocuklar da kılacak, gelinler de, damatlar da, dede, nine de, evde kim varsa hep birlikte namazı kılacağız. Yoksa şöyle bir durum söz konusu olur. Kişi cennete girdiği zaman, yani ailece cennete girecekler var. Bir de ailenin bazı fertleri girmiş, diğerleri yok. Hatta cehennemle cennet arasındaki perdeler kaldırıldığı zaman böyle tanıdıklarını soracaklar. Yahu siz niye buraya düştünüz? Sizi bu cehenneme düşüren nedir diye Müddessir suresinde sorulduğu zaman gâlû lem nekû minel musallin. Orada beş tane sebep sayarlar. Birinci sebebi de biz namaz kılanlardan değildik. Şimdi namaz kılınmadığı zaman, ibadetlere hassasiyet gösterilmediği zaman, haramlardan sakınılmadığı zaman öyle bir durum meydana gelir ki Allah göstermesin, aile fertlerinin bir kısmı cennette olduğu zaman eyvah babamız yok cennette. Yani bu ne kadar vahim olur değil mi? Babası, o ailenin babası diyelim cehennemde olur ise diğerleri cennette. Ya da anne cehennemde olur da diğerleri cennette olursa, ya da evin çocukları cehennemde olur da anne baba cennette olursa, ya da efendim gelini kızı efendim damadı cehennemlik olup da kendileri cennette olunca, yani aile fertlerinden bir kişinin bile cehenneme gitmiş olması insan için, aile için ne kadar hüzün verici olur. Dolayısıyla Rabbimiz emretmiştir ve bunu yerine getirmek zorundayız. Mümin erkek ve mümin kadınların özelliği birbirlerinin velisi olması, birbirlerine iyiliği emretmeleri, birbirinden kötülükleri nehyetmeleri, namaz kılmaları ve yu'tûne zekat, zekatı vermeleri, yani cömert olmaları ve yudi'ûnallâhe ve Resulü, Allah ve Resulüne itaat etmeleri. Ulaike seyerhamumullah, Allahu Teala onlara rahmetiyle muamele edecektir. İnnallâhe azizun hakim. Hükmünde galip olan, hikmet sahibi olan ancak Allahu Teala Zülcelal Hazretleridir. Ve onlara vaat etmiş olduğu mükafatı da Rabbimiz vaadallahul müminine vel müminat, mümin kadın ve erkekler Allahu Teala şunu vaat etmiştir. Cennetin tecri min tahtil enhar, altlarından ırmaklar akan cennetleri vaat etmiştir. Halidine fiha, onlar o cennette ebedi olarak kalacaklardır. Ve mesakine tayyibeten fi cenneti adn, ve onlar Adin cennetlerinde tertemiz meskenlere sahip olacaklar. Ve rıdvanu minallah ekber, her şeyden önemlisi de, her şeyden en büyüğü de Allah'ın rızasıdır. Allah'ın rızasını kazandık mı cennetlerden büyük işi kazanmış oluruz. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte en büyük başarı da budur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi imanımızı koruyarak, salih amellerle besleyerek en büyük başarıyı, cenneti elde eden ve Rabbimizin rızasını elde eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.